Hoş geldiniz canlarım içi, sefalar getirdiniz. Malum Ekim ayındayız. Hırka sezonu da açıldı. Abi kendinize dikkat edin. Etrafta virüs mürüs kılığın tüy varmış. Sıkıntı aman. Şimdi geçen haftaki videoda 03'te nelerin doğru yapıldığını konuşmuştuk. O videoda yine bana göre genel olarak oyunda en büyük sorunlardan bir tanesinin ne olduğuna dair ufak bir giriş yapmıştım. Onu da bir sonraki videoda konuşacağız dedik. Aha o bir sonraki videoda bu video oluyor abi. Tabii oyunun muhakkak başka sorunları da var abi. Kimiler için özellikle performans durumu vesaire. Oyun sonuyla alakalı yine aynı şekilde başka sorunlar mevcut. Fakat bunlar en nihayetinde giderilebilecek sorunlar. Onun için veya en azından geliştiricilerin farkında olduğu, konuştuğu ve üzerine düşeceklerini belirttikleri sorunlar. O yüzden onlara çok değinmeyeceğim. Sizin yine kişisel olarak algıladığınız başka sorunlar muhakkak vardır abi. Ama biz kapsamı bu videoda, en azından bu videoda Rarity ile tutabilirsek çok daha mutlu olurum diyelim. Tabii siz yine yorumlarda istediğinizi yazmakta özgürsünüz canım. Başka sorunlardan da bahsedebilirsiniz. Çok sıkıntı değil. Şimdi Rarity nedir abi? Ne için kullanılır? Sizin aklınızda iki tane soru işareti var. Dayak nedir? Neden atılır? Bu gibi bir durum söz konusu. Rarity bilmeyenler için bu tarz oyunlarda eşyaların nadirlik derecesini değiştirir abicim. 4 çeşit nadirlik var sonuçta. Beyaz, mavi, sarı ve turuncu şeklinde söyleyebileceğimiz normal, magic, rare ve unique bu 4 renkte. Bunların arasında geçiş sağlıyor abicim. Rarity'niz ne kadar yüksekse oyunu zarı atıyor ve beyaz eşyanın maviye, mavinin sarıya ya da sarının unique'e dönüşmesini sağlıyor diyelim. Temel unsuru bu Diablo dönemlerinden itibaren. Onun dışında Rarity'nin Path of Exile 2 evreninde başka bir kullanımı daha var. O da bu nadirlik dereceleri arasında da bir kademe sistemi var. Hani eşya yere düştüğünde örnek veriyorum mavi ya da sarı, parantez içerisinde bir ifade göreceksiniz. Tier X, Tier 1, Tier 2, Tier 3, Tier 4, Tier 5 şeklinde gidiyor. 5 en iyisi. Peki bu tier ne işe yarıyor abicim? Bazı modları havuzdan çıkarmaya başlıyor. Gereksiz kötü modları yavaş yavaş yükseldikçe o kademe havuzdan çıkarmaya başlıyor. Ve gelebilecek nadir modları da özellikleri de bir tık yüksek getirme gibi bir durum söz konusu. Tabi her zaman mükemmel harika olmuyor sonuç. 5. kademe eşya düştü diye süper bir eşya şeklinde çıkmıyor ama arada denk geleceksiniz ki harbiden de daha sağlam, daha iyi özellikler çıkabiliyor. Diğer bir durum ise ki bu normalde pek mevcut olan bir sistem değildir diğer oyunlarda. Currency'ler para birimleri yani. Düşürdüğümüz orbları da etkiliyor ve aynı şekilde etkiliyor aslında. Bir ve ikinci maddeyi birebir uyguluyor. Yani düşürdüğünüz currency'ler bir daha nadir olabiliyorlar. Transmutation orb'u Chaos'a, Chaos'u Divine'a vesaire dönüştürebiliyor. Ayrıca bu sezonla birlikte gelen yine currency'lerdeki kademe sistemini de değiştirebiliyor. Normal Transmutation Orb düşeceğine, örnek veriyorum, Greater ya da Perfect düşürebiliyorsunuz. Aynı şekilde normal Exalted Orb düşüreceğinize Greater ya da Perfect Exalted Orb düşürebiliyorsunuz. Şimdi Rarity'nin ayrıca onaylanmış şöyle bir durumu var. 150'ye kadar ki en iyi herhalde değer 150 olduğu öngörülüyor. Bu GGG tarafından da onaylandı biraz. Hatta bayağı yorum yapıldı yani Gezi'nin, Gezi TV diye bir elemanın araştırması üzerine. 150'den sonra yabancı tabirle diminishing return dediğimiz durum. Yani yaptığınız yatırım getirisi giderek azalmaya başlıyor. Atıyorum 151'de ya da 250'ye çektiğinizde, ki siz eşyalar, üzerinizdeki eşyalar babında konuşuyorum, getirisi çok çok daha az oluyor 150'ye nazaran. %150 arasında ise bayağı bir fark olduğu söyleniyor. Özellikle de şu kademe sisteminde, yani daha çok 3. kademe, 2. kademe, 1. kademe düşerken 4. 5. kademe eşyalar düşmeye başlıyor 150'de, yüzde daha az bu. Ayrıca şöyle bir ufak yine bilgi var Rarity ile ilgili olarak. Bu diminishing return, yani getirinin azalmaya başlaması haritaları içermiyor. Haritalarda da rarity alabiliyoruz. Özellikle Chaotic Omen adı verilen bir Omen var ya şu an. Onunla birlikte 100-120 arası alabiliyoruz rahat bir şekilde. Arzu edersek bunu Delirium Orb'larla da arttırabiliyoruz gibi gibi. Hatta Abyss te koyabiliyoruz ya haritaya. Abyss özellikleri diyelim daha doğrusu. Onlarla da arttırabiliyoruz. Ve bu üzerinizdeki rarity ile çarpımlı bir şekilde çalışıyor. İşin daha da sıkıntı boyutu bu. Çarpımlı bu oyunda her zaman iyi bir şey değil mi? Hasar açısından da bir yere kadar increased, artım güzel ama ondan sonra çarpım gerekiyor hasar açısından da. Rarity'de de aynı şekilde çarpım son derece etkili oluyor. Peki bu ne gibi sorunları yol açıyor abi? Neden bu oyunun şu an en büyük sorunlarından bir tanesi sence? Şimdi değişik etkileri var. Bir, en önemli etkisi psikolojik abi. Oyuncuları kendi arasında bölmeye başlıyor. Kimi oyuncular Rarity'yi şu anki haliyle bir dirençleri %75'e çekmek gibi zaruri, zorunlu bir unsur olarak görüyor. Oyuncu bu olmadan oynayamıyor oyunu bildiğim, eli ayağı titriyor. İki, tabii ki bunun bir de enflasyon üzerinde, ekonomi üzerinde bir etkisi var. Malumunuz bu oyunlarda enflasyon her zaman olacak. Özellikle sezon ilerledikçe oyuncu sayısının azalmasıyla birlikte tabii ki de oyuncu gitmeye başlıyor ama özel softcore temelinde konuşuyorum. Eşyalar piyasadan çıkmıyor. Doğal olarak bir yerde fazlalık oluşmaya başlıyor. Çok basit bir olay abi. Normal ticarette de işleyen arz talep meselesi. Sezonun başında fazla oyuncu var, fazla arz talep söz konusu, eşya az. Ona keza oyuna yeni başlamışız.
Daha eşyalar düşmemiş, daha orblar o kadar düşmemiş, daha crafting vesaire o kadar coşmamış. Doğal olarak herkes her şeyi satın almaya çalışıyor ve her şeyin kendince bir değeri var. Sezon ilerledikçe bu durum tam tersi bir senaryoya dönüştüğü için zaten enflasyon olacak. Ama tabii insanların şu an, değil mi, en büyük sıkıntısı <laughs> özellikle Exalted Orb Divine aralığı. Oradaki uçurum hani 900'e dayandı herhalde. Tabii bunun bu kadar uçmuş olması her şeye rağmen bunun bu kadar uçmuş olmasında Rarity'nin de bir payı var. Evet, Exalted Orb'lar son derece bol düşüyor. Özellikle oyun sonu haritalarında biraz ne yaptığınızı biliyorsanız bol keseden atıyor oyun. Birçok yama gördü. Özellikle sarı düşmanların kendine de Rarity bulunuyor. Ayrıca ek özellikler geldikçe daha da coşuyor bunlar. İşte karakterinizde Rarity, haritalarınızda Rarity vesaire, quantity, muantity derken Exalted Orb'un uçmaması zaten çok mümkün değil. Ayrıca onun başka bir unsuru da var. Doğal olarak Exalted Orb'u artık hiç kullanmıyoruz oyun sonunda. Yani resmen sıfıra dayandı gibi bir şey. Eşyalara Greater Exalted Orb atıyoruz çünkü 2 kuruş. Hani kimse normal Exalted Orb atmıyor. Haritaları deseniz özellikle şu son gelen gelişmelerle Alchemy Orb haritayı 4 özellikli hale getiriyor. Bir tane atıyorsun, 5 özellikli oluyor. 6. özelliği zaten gidip Abyss'le koyuyorsun. Abyss Orb'uyla koyuyorsun. Yani Exalted Orb hiç ama hiç ama hiç kullanılmıyor. Yani geçen sezona nazaran daha da kötü durumda yani. Harcayabileceğimiz, dökebileceğimiz o fazlalık Exalted Orb'u hiçbir yer yok. Divine ise daha da değer kazandı. Çünkü Sanctify denilen bir orb getirdiler. Hani millet şimdi birinci kademenin de üstünde Mirror üzerinde eşyalar üretmeye çalışıyorlar ki üretildi de zaten. Bu Sanctify Orb'la birlikte olan ve Divine atılması gerektiren bir sistem bu. Divine zaten şeylere de atılıyordu belirli ölçüde. Normal sarı eşyalara ve unique eşyalara da aralıkları değiştirmek için. Bu sezon doğal olarak Divine daha da değer kazandı aslında. Divine'a ek bir kullanım alanı geldi çünkü. Exalted Orb ise bomboş, başıboş, deli dana gibi geziniyor etrafta. Tabii ki abi 900 Exalted Orb olur atıyorum bir Divine. Yani orada Kaos'a baksanız falan göreceksiniz aslında. Geçen sezonun aynı. Yine Kaos 30'a çekildi. Kaos en başta değersiz gibi görünüyordu. Sonra da yine değer kazandı. İşte bunda tabii ki bu çılgın rarity durumu söz konusu. Enflasyon üzerindeki etkisi de bu abicim aslında. Son derece basit. Bir de bunu grup oyunuyla birleştirin. Hani herkes öyle oynamıyor ama sonuçta bunun da ekonomiye belirli ölçüde katkısı var. Bir de grup oyunuyla birleştirdiğiniz zaman piyasa bir anda eşya ve orblarla dolmaya başlıyor. Oyuncu gittikçe de bunlar bir anda Arjantin ekonomisine dönüyor yani hani ortalık.
Şimdi ama daha da önemlisi dediğim gibi oyuncuları bölme kısmı ve bunun zaruri bir şey hissettirmesi. Yani Rarity dediğimiz o işte Diablo döneminden Magic Find şeklinde olması normalde çok benim canımı sıkan bir şey değil. Açıkçası inanın şu hali aslında normalde beni çok etkileyen bir şey değil. Yani haritalarım evet yeri geliyor Rarity falan ekliyorum doğru ama eşyalarımda yok Rarity. Ona rağmen paramı bir şekilde kazanıyorum. Ama burada işte oyuncular arasında da bir bölünmeye neden oluyor. İşte bilgi ve oyun süresi. Yani bilgi ve oyun süresi bu tarz oyunlarda her zaman sizi öne geçirecek. Bunda kaçış yok ama Path of Exile 2'de özellikle geliştiriciler bunu söylemişti. Birinci oyundaki kadar bir uçurum olsun istemiyoruz oyuncular arasında. Hani bilgi ve özellikle bilgi birikiminin. Yani bilgi birikimi evet öne geçirecek sizi belirli ölçüde doğru. Ama çok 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 işte 10 kat 20 kat bir uçurum olsun istemiyoruz. Hani daha bir eşit zemin olsun sezonlarda istiyoruz şeklinde bir ifadeleri de vardı bir sohbetlerinde. Onu da çok iyi hatırlıyorum. Ama durum şimdi tam tersine götürüyor. Durum şimdi tam tersine götürüyor. Ne kadar bu şekilde devam eder hiçbir açıklama da yapmıyorlar. Rarity'nin currency'leri etkileme durumuna yönelik. Çözüm peki abi diyeceksin, hani ne olacak? Hani böyle mi gitsin, nasıl olsun? Valla bana sorarsanız bir ve ikinci madde Rarity'de bir sıkıntı çıkarmıyor. Ana temel bu tarz oyunlardaki amaçları bu zaten. Nadirlik derecesini değiştirmek ama bence para birimine dokunmaması gerekiyor bu hususta. Bırakalım para birimi biraz daha nadir kalsın. Hani biraz daha seyrek kalsın. Para birimini etkilemesini kesmeleri lazım. Currency'yi etkilemeleri kesmeleri lazım. Birinci oyunda bu zaten böyle bu arada. Birinci oyunda currency'yi etkilemiyor. Onun yerine bence bu rarity'yi harita modlarına vesaire yaymaları lazım. Yani haritalardan daha fazla rarity almamız lazım. Zor modlara yaymaları lazım. Hatta gerekirse yine bir kısmını mekanikleri yayabilirler. Yani şimdi altar yapıyoruz. Altarın içindeki eşyalara bakıyoruz. Kaç kişi altarın içerisinden düzgün bir eşyaya denk geliyor abi? Hani omenleri falan geçtim. Onlar yine nadir de olsa görünüyor ediyor. İşte divine'lar muvine'lar arada görünüyor. Ya da en kötü ihtimalle boss için malzeme topluyorsun. Orada altarın yine bir heyecanı var ama yani yok dayı, görünmüyor yani. Hani eşya yok. Hani birinci oyundaki altarla karşılaştırıyorum. Hiç yakından uzaktan alakası yok. Expedition bufflandı etti evet. Ama orada da filtreyi biraz kısıtlayıcı duruma getirince kullandığınız filtreleri Expedition'da çoğu zaman boş. Yani bosslardan, şunlardan, bunlardan ya da sarı düşmanlardan şeyi görüyorsunuz. İşte bu kademeli eşyaların 3, 4, 5'lerin düştüğünü görüyorsunuz. Ama yok yani hani veya orbların düştüğünü görüyorsunuz. Ama Expedition'da yok abi, oraya da çoğunlukla Splinter toplamak için gidiyoruz. Hem haritalarda hem ikinci kısımda. Ki bu sezon bayağı bir Expedition'da yaptım aslında sırf hani farklı bir içerik olsun diye izleyicilere. Hani bufflanmıştı ama yani hani.
Breach herhalde bir ikinci kademesi o açıdan iyi. Hani boss'a gitmeden önce tamamladığınızda düşürüyor. Ayrıca boss da bir şeyler düşürüyor. Bu çoğunlukla kötü çıkabilir bu eşyalar. Bu oyunun fıtratında bu var ama sonuç olarak düşürüyor mu? Düşürüyor. Görüyorsun düştüğünü. Heyecan yaratıyor mu? Yaratıyor. Ama onun dışındaki mekanikler işte Abyss mesela diyelim. Abyss'in de altı çok güzel. Hani oyuncular coştu coşturdu değil mi? Omen'lerin düşmesi vesaire. Ki orada bile arada işte Rarity büyük uçuruma neden oluyor. Aşağıda mesela haritanın Rarity'si ve harita modları kolay olsun diye yaptılar herhalde. Çok da hoş bir şey olmadı bence o. Etkilemiyor ama Rarity ile giren, üzerinde Rarity bulunduran karakterler orada da coştu coşturdu. Omen of Light'lar, şunlar bunlar ya da diğer nadir Abyss eşyaları orada çatır çatır onlara düşüyorken diğer oyuncular daha fakir kaldılar o açıdan. Al bak, burada da bir bölünme var yani. Buralara mekaniklere yayılmalı abi ama beleşten verilmemeli tabii. Hani belirli bir risk teşkil etmeli ki oyunun bir amacı gayesi olsun, değil mi? Hani sürekli boş beleş güç almak da nereye kadar yani? Ha en kötü ihtimalle şunu yapabilirler. Hani Rarity'yi, yani Rarity'nin para birimlerine, currency'lere etkisini kaldırdıkları için belirli seviyede bir boşluk yaratabilir oyun en başta oynanıyorken. Belki temel düzeyde tüm karakterlerin bir tık rarity'sini arttırabilirler. Yani düşmanların daha doğrusu. Sarı düşmanların değil ama sarı düşmanların yeterince fazla anasını satayım. Beyaz ve mavi düşmanların. Yani zaten eşyalarımızın çoğu sarı düşmanlardan geliyor haritalarda. Onların biraz temel düzeyde rarity'sini arttırabilir. Bu da biraz daha heyecan yaratır bu arada haritada. Yani beyaz düşman öldürürken de bir şeylerin düşme durumu. Evet düşüyor, düşmüyor değil doğru ama kaç kişiye düşüyor işte. <laughs> Yani çoğunlukla sarı düşmandan geliyor eşyalar ya da mekaniklerden bir şekilde geliyor. Ki bu sezon çoğu eşya aslında crafting'den geldi yani. O şekilde rarity'yi bir kaydırma durumu söz konusu olabilir. Böylece bu ucube yapıdan da kurtulmuş oluruz. Ondan sonra sen daha fazla unique görmek istiyorsan, daha fazla kademeli sarı eşya, mavi eşya görmek istiyorsan sen yine rarity'ni 150'ye çek abim. Ayrıca bir de üçüncü aslında bir dezavantajı var, yine yeri gelmişken konuşmak lazım. Hani bu oyunlarda yine her zaman meta build'ler olacak, sorun yok. Olsun da zaten işin heyecanı da orada ama şimdi meta build dediğin şey eşyalarında aslında kısacası o daha az özellik içererek, daha fazla şeyden feda ederek daha hızlı dönmek oyunu. Bu kadar basit. Boss'u, haritayı, kılıtını daha hızlı dönmek. Bu sırada adam oraya işte eşyalarındaki özelliklerden feragat ederken Rarity'yi sokuşturuyor abi. Rarity de çok kolay elde ediliyor bu sırada. Başlıktan %50'ye kadar neredeyse alıyorsunuz. Pabuçlardan alıyorsunuz, yüzüklerden %40'a kadar alıyorsunuz. Hani zaten 150 yeterli oluyor. Yani 3 eşyada böyle bir rarity çaktığında zaten çok da fazla bir şeyden feda da etmiyorsun aslında bu arada. Biraz ne yaptığını biliyorsan.
Oyunda zaten şu an aşırı bir güç durumu söz konusu oyuncular lehine. Gerek de yok açıkçası yani. Hani o kadar rarity gücü aslında yani. Savunmalar belki daha ince bir ayarda şu an ama hasar konusunda o kadar da sorunumuz yok. İnsanlar oraya sıkıştırabiliyorlar. Ama bazı build'ler ise tabii güç açısından ucu ucuna yetiştiği için ya da hareket hızı açısından ya da savunmalar açısından gücü bile olsa savunmalar açısından ucu ucuna yetiştiği için onların rarity sokuşturması araya sıkıntı yaratıyor. Meta'da böyle bir kopukluk oluyor. Halbuki meta aslında güçlü beceri, güçlü build, güçlü karakterle daha çok ölçülmesi gereken bir husus. Fakat araya rarity belası da giriyor şimdi orada. Öyle bir sorun var. En temizi abicim, dediğim gibi fazla uzatmayalım. Sorun bu. En temizi de bunu currency'leri etkilemesini kaldıracağız abi. Bunu ortak bir zemine yayacağız. Zorluk da olacak tabii ki. Hem oyunculara da yeni bir amaç, gaye verir abi karakterlerini güçlendirmek etmek için. Ve oyunu oynayarak ödüllendirilir oyuncular. Yani rarity kasarak değil. Rarity kasanlar da başka kısımlarda ödüllendirilir. O da ayrı mesele. Hani onlar da ölsün bitsin oyunu bıraksın demiyoruz tabii. Normal ana görevi neyse Rarity'nin tüm oyunlarda, bu tarz oyunlarda onu yapmaya devam eder. Sen daha fazla sarı eşya, daha fazla unique eşya düşürürsün. Bu kadar basit. Olayımız bundan ibaret abicim. Birçok insan aslında bu görüşe ufaktan katılıyor diyebilirim ama tabii aranızda Rarity'yi çok sevenler, kasanlar olabilir. Onlar da düşüncesini belirtebilir abi. Değişmesin abi diyebilir vesaire. Mantık çerçevesinde düzgün yorumlar attığınız sürece de o yorumları hiçbir şey olmuyor abi. Orada kalmaya devam ediyorlar. Yeter ki saçmalamayalım yani. Başka bir <laughs> olayımız yok. Buraya kadar izlediyseniz videoyu aslında en büyük katkıyı o şekilde sağlıyorsunuz. Tabii beğeniler, yorumlar hoş, güzel atarsanız sevinirim, o ayrı mesele ama algoritma esas YouTube'da video baştan sona kadar izlendi mi izlenmedi mi şeklinde oluyor canlarımın içi. İzlediyseniz tebrik ediyorum sizi de. Hugo 5'e basmışsın demektir. Sağ ol canımın içi. Öpüyorum hepinizi. Sözü daha da uzatmaya gerek yok. Sorun bu. Bence çözüm bu. Sizce bu bir sorun mu? Sizce çözüm nedir? Bir de paragraf şeklinde yazmaya gerek yok abi. İnternet evreninde kimse okumayacak. 2-3 cümlede bu durumu özetlerseniz sizin için daha iyi olur diyeyim. İnternette görünmesi açısından. Hepinizi öpüyorum. Baş başlar efendim.